En tehlikeli kilitlerden birisi. Koluyla kaldırıyor, destek alıyor ve Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok tehlikeli kapanlardan bir tanesini daha işleyeceğiz. İngilizce'de biz bunu full Nelson olarak biliyoruz. Ve düştüğümüz takdirde arkamızdan birisi bu şekilde bizi kilide aldığında gerçekten çıkması tehlikeli olanlardan bir tanesi. Kısaca görecek olursak iki şekli var. Bir tanesi bu arkadaşlar, eller burada üst üste geliyor görürseniz. Bir tanesi de bu kenet ve bu göreceğimiz en tehlikeli kilitlerden birisi arkadaşlar. Sebebi şu: eğer biz bir güreşçi değilsek standart bir insan olarak boyun sağlığımız açısından bu hareketi yapıldığında basarsak arkadaşlar kişinin burada boyununu ciddi şekilde zarar veririz. Yani biz bunu yapmıyoruz tabi. Bu duruma düştüğümüz zaman eğer biz bir güreşçi değilsek standart birisi olarak boynumuz çok güçlü değil, hareketi bastığımızda çok ciddi baskı gelir. Bununla birlikte arkadaşlar hareket eğer şu şekilde almışsa, kol gücümüz yeterliyse arkadaşlar burada omuzlardan vurduğunuzda baskı yaptığınızda kırarsınız. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ama hareket şu noktada sıkıntı arkadaşlar. Burada parmaklar kenetlendiğinde kırmaya çalışırsanız kuvveti yeten kişiyi kıramazsınız. O da sizi basar ve boynunuzu incitir. Ve böyle bir durumda çok basit bir çıkışımız var. Burada şimdi parmaklarım bu şekilde olduğu için rakip beni parmağımdan yakalayarak arkadaşlar ayırıp çekebilir. Çünkü burada kenetlenmiş elin parmağının yakalanması kolaydır. Rakip ne kadar güçlü olursa olsun burada direnç uygulayamaz. Fakat bununla birlikte başka bir çıkışımıza daha görecek olursak full Nelson arkadaşlar mantık olarak neye baskı yapıyor burada? Boyuna baskı yapıyor. O yüzden ben aynı şekilde ellerimi kullanarak buraya bir ters baskı oluşturuyorum. Ama rakip burada hala avantajlı konumda. O yüzden bu bir sistema çıkışıdır. Kuvvetin geldiği prensibin tersine doğru hareket edeceğiz. Burada omuzları yükselttim. Başımı aşağı indirdim. Buradan da baskıyı tekrar kurdum arkadaşlar. Ve burada ben de aynı anda aşağı inerek burada kolu açığa alıp arkadaşlar burada hemen bir el kilidini alarak rakibi bu sefer ben kilit altına alıp açıyorum. Tekrar yavaştan görecek olursak arkadaşlar kilit beni burada aldı. Ben de ona karşı hemen bir boynumu savunmaya aldım. Rahatladım. Omzumu yükselttim. Başımı indirdim. Ve buradan kilidi kırdım. Hemen burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir el kilidini aldım. Bunun farklı bir şekilde arkadaşlar bir çıkışını daha görecek olursak güçlü güçsüz fark etmez, kilo farkı fark etmez. Burada arkadaşlar full Nelson'da yakaladım rakibi. Rakip burada ayağıyla hemen arka pozisyona geçiyor. Koluyla kaldırıyor, destek alıyor ve burada arkadaşlar savurmak mümkün.
Veya savurmadınız, rakiple birlikte düşüyorsunuz. Rakiple birlikte düştünüz arkadaşlar. Burada çok kuvvetli yere çarpacağı için açılacaktır. Burada tekrar bir diz, dirsek vuruşu gibi fırsatlar bakılabilir. Burada arkadaşlar yakalandım. Burada ayağımı arkaya atıyorum. Burada birinci ayağın dengesini bozuyorum. İki elimle arkadaşlar diğer ayağa gidiyorum. Burada rakibi düşürüyorum. Burada diz, dirsek vesaire vuruşları yaparak ben de çıkma fırsatı buluyorum. Tabii normal şartlarda arkadaşlar attığınız rakip burada beton zemine çarpacağı için aynı şekilde rahat düşmeyecektir. Çok daha sert düşecek ve onunla birlikte siz de dirsek vuruşuyla rahatlıkla çıkabileceksiniz. Bu da böyle özet çıkışlarımızdan bir tanesiydi arkadaşlar. Tehlikeli kilitlere karşı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan soruları da tekrardan yazmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.